Türkiye'de değil, tüm dünyada bir ilk. Televizyonlu davlumbaz Küchen TV. Bir mühendislik harikası olan Küchen TV, siz mutfakta yemek yaparken dünya ile iletişiminizi kesintisiz devam ettirir. İster sevdiğiniz dizileri izleyin, ister keyifli bir müzik kanalındaki sanatçıları mutfağınıza misafir edin. Küchen TV, siz birbirinden leziz yemekleri hazırlarken bacalı ve bacasız olarak kullanılabilen yıkanılabilir çift filtresi sayesinde yüksek emiş gücüne sahip ultra sessiz motoru ile mutfağınızdaki tüm kötü kokuları ve yemek buharını yok eder. Yüksek güvenliğe sahip teknolojisi ve tasarımı sayesinde televizyon ve davlumbaz bölümleri birbirinden tamamen bağımsız olarak izole edilmiştir. Hareketli mekanizması televizyonunuzun yönünü ayarlamanıza yardımcı olurken son derece konforlu bir şekilde kullanılmasına olanak sağlar. Ayrıca üzerinde bulunan girişler sayesinde her türlü çevre birimine bağlantı yapmanıza da imkan sağlar. Küchen TV, 2 adet led aydınlatması ve düşük sarfiyatlı ultra sessiz motoru sayesinde A+ enerji tüketimi kategorisinde ve Avrupa standartlarındadır. Avrupa standartlarında üretilen 2+1 yıl garantili patentli Küchen TV, sahip olduğu ihraç belgesi ile Türkiye'den sonra başta Almanya olmak üzere tüm dünya mutfaklarında yerini almaktadır. Küchen TV, televizyonlu davlumbaz. Evet evet, hem televizyon hem davlumbaz. Bu konfor başka hiçbir yerde bulunmaz.